Seyyah kişiliğim, seyahat amacım ve art kelimelerini birleştirerek seyyahart fikrini buldum. İlk olarak ben karton bardak çizimini arkadaşıma hediye olarak yaptım ve sonrasında arkadaşım çok beğendi, bunu sosyal medyada paylaştı, bunu arkadaşları da çok beğendi. Bundan bir süre sonra Türkiye'yi otostopla gezmeye başladım. Aklıma dünyayı da gezebileceğim fikri geldi ve on iki tane karton bardak hazırlayıp Taksim Şişhane metrosunun yanına bardaklarımı dizdim. Ve o gün yedi ya da sekiz tane bardak satıldı, yüz elli lira kazandım. Hiç sokak tecrübem olmamasına rağmen ve herhangi bir çizim tecrübem olmamasına rağmen ilk paramı kazandım ve ilk çizim başarımı elde ettim. Karton bardağa çizim yapmamın nedeni hem kolay ulaşılabilir olması, hem ucuz olması, hem çok tüketiliyor olması, hem de dünyanın her yerine kolayca götürebiliyorum. Sırt çantama atıyorum ve çok rahat bir şekilde benimle geliyorlar. Dünyada bu kadar çok tüketilen bir materyalden bir sanat eseri üretiyor olmak daha anlamlı geliyor bana. Popüler figürlerle bu işe başladım. Yani insanların bildiği karakterleri ya da şeyleri bardağa çizerek bunları paylaşıp satmaya çalıştım. Sonrasında gezmeye başladıkça gezdiğim yerlerdeki şehir simgelerini çizmeye başladım. Başlangıçta ilk olarak ben Makedonya'ya gittim. Üsküp'teki e, Büyük İskender heykelini çizdim. Sonra işte e, Balkan ülkelerini, Ukrayna'yı, daha sonra Avrupa'yı gezdim. Ee, en sonunda zaten şu an size gösterdiğim İstanbul'un Bardakları serisine başladım ve bitirdim aslında. Ee, şimdi önümde Memleketimin Çizgileri adını verdiğim Türkiye'nin seksen bir ilini gezip çizeceğim bir proje var. Ee, bugüne kadar memleketimin çizgileriyle ilgili on altı tane bardak hazırlayabildim. Yavaş ilerliyor biraz. Ama şu an hedefimde memleketimin çizgileri var ve tüm Türkiye'yi e, gezip çizeceğim bu projeyle. İstanbul'un bardaklarını, işte memleketimin çizgilerini yerinde görüp e, kaydetmeye çalışıyorum. Ama e, bardakları Miniatürk'te de e, tekrar böyle kaydetmek, e, bunların videolarını çekmek çok keyifli. E, görüyorsunuz hani burada kendi boyutumda bir heykel karşısında tekrar bu yapıyı böyle fotoğraflamak ve kaydetmek gerçekten çok keyifli. E, yani burada röportaj yaptığım için çok mutluyum. <laughs> Şöyle de bir poz vereyim.